Evet arkadaşlar, FENKOPAT kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kalıtım konusunda tablo soruları nasıl çözülecek bunların üzerine değineceğiz. Arkadaşlar, tablo sorularına geçmeden önce bundan önceki öğrendiğiniz bilgilerle tablo sorularını çözmeye kalkarsanız yanlış yaparsınız. Burada arkadaşlar sizin ne bildiğiniz önemli değildir. Önemli olan tablonun ne dediği arkadaşlar. Bir tablo sorusunu beraber çözerek ne söylediğimizi ifade edelim. Bir özelliğin çekinik veya baskın olması cinsiyete göre değişir diyor. Bu ifade arkadaşlar bu tabloya göre doğru mu? Efe ile Mücahit arkadaşlar erkek çocukları, Gülse ile Ayşenur ise kız çocuklarıdır. Efe ile Mücahit'in kirpik ve saç rengi bakımından baskın genleri gösterdiğini görüyoruz. O zaman arkadaşlar erkek çocukları baskın genleri taşıyor diyebiliriz. Gülse ile Ayşenur'a baktığımız zaman arkadaşlar kirpik ve saç rengi bakımından çekinik karakterleri göstermiş. O zaman kız çocukları da çekinik genleri taşıyor diyebiliriz. Bu tabloya göre erkekler baskın, kızlar ise çekinik geni gösterdiği için cinsiyete göre değişir ifadesi doğru olacaktır. Başka bir tablo sorusu arkadaşlar. Sorularımız değişmedi ama tablomuz değiştiği için cevaplarda ne olacak? Değişecek. Bir özelliğin çekinik veya baskın olması cinsiyete göre değişir mi? Efe ile Mücahit erkek çocukları, Gülse ile Ayşenur ise kız çocukları. Ama hepsi de ne demiş arkadaşlar? Baskın demiş. O zaman cinsiyete göre değişir ifadesi arkadaşlar yanlış olacak. Çünkü erkek çocukları burada kız çocuklarla aynı özelliği göstermiş. Yanlıştır bu ifademiz. İnsanlarda görülen özelliklerin hepsi baskın özelliktir. Bakalım arkadaşlar. Efe, Mücahit, Gülse, Ayşenur hepsi kirpik bakımından da saç rengi bakımından da baskın karakterleri gösterdiği gözükmekte. Bu tabloya göre bu özellik doğru olacaktı. Bir özelliğin çekinik veya baskın olması cinsiyete göre değişir mi? Efe'ye baktığımız zaman baskın karakteri almış. Mücahit'e baktığımızda ise çekinik karakteri almış. Buradan arkadaşlar iki erkek çocuğun farklı karakterler ortaya çıkarması bu ifademizin yanlış olduğunu göstermektedir. İkinci soruya baktığımızda insanlarda görülen özelliklerin hepsi baskın özelliktir. Bakalım arkadaşlar. Efe ile Ayşenur kirpik ve saç rengi bakımından baskın genleri taşırken Mücahit ile Gülse ise kirpik ve saç rengi bakımından çekinik özellikleri gösterir. O zaman buradan arkadaşlar bütün insanlar baskın özellikleri gösterir ifadesi yanlış olacaktır. Üçüncü sorumuz, çekinik karakterler ileriki kuşaklarda görünmeyebilir. Arkadaşlar kuşak kavramından bahsedebilmek için burada anne baba çocuk ilişkisi olması lazım. Burada baktığımız zaman akraba ilişkisinden hiç bahsedilmemiş. O zaman kuşak kavramından bahsedilmediği için yanlış olacaktı.
Evet arkadaşlar, TEOG 2014 sorusu. Emel sınıfındaki bazı arkadaşlarının fenotip özelliklerini aşağıdaki tabloda işaretliyor. Bu tablodaki verilere göre Emel aşağıdakilerden hangisine ulaşabilir? A şıkkına bakalım arkadaşlar. Bir özelliğin baskın olması çekinik başka bir özelliğin ortaya çıkmasını etkilemez diyor. Ne diyor burada? Baskın olması çekinik karakterin çıkmasını etkilemez. Bakalım doğru mu? Alper'e baktığımız zaman çekinik gene sahip. Nurcan'a baktığımız ise baskın gene sahip. O zaman çekinik gen veya baskın gen birbirlerini etkilemez. Neden? İkisi de tabloda ortaya çıkabilmiş. Cevabımız ne olacak? A seçeneği olacaktır. Diğer şıklara da bakalım arkadaşlar. B şıkkı insanlarda gözlemlediğimiz özelliklerin hepsi baskın özellik. Hepsi baskın özellik diyor. Baktığımız zaman hepsi baskın olsaydı arkadaşlar düz saç geninin hiç çıkmaması lazımdı. Alper ve Serpil'de bu özelliğin çıkmaması lazım. Onun için B şıkkımız yanlış olacaktı. C şıkkına bakalım. Bir özelliğin baskın ya da çekinik olması cinsiyete göre değişir. Cinsiyete göre değişir dediğin zaman Nurcan'la Serpil'in aynı şeyi söylemesi lazım. Çünkü ikisi de kız çocuğu. Nurcan ne demiş arkadaşlar? Kıvırcık saç. Serpil ne demiş? Düz saç. İkisi de farklı genlere sahip olduğu için cinsiyete göre değişir ifadesi yanlış olacaktır. D şıkkına bakalım. Çekinik özellikler birkaç kuşak sonra ortadan kalkabilir. Burada kuşak kavramı var mı arkadaşlar? Anne baba ilişkisi var mı? Çocuk evlat ilişkisi var mı? Yok. O zaman D şıkkımızda ne olacak? Yanlış olacaktı.